Demiyorum her an biri başka bir karakter seçer diye. Ankastrem tutuyor sonra. <laughs>
Bil ki ben hem kalkan hem kılıç.
Omen çok O P de oynayabilene. Gel işin yoksa diğer el. Yine atla bak tıkınıyor tıkınıyor bana veriyor çöpe atayım diye. Oh goldlar platlar akmaya başlamış. Bridge hiçbir şey almamış ha. Para bile harcamamış bir iş.
Allah Allah, kimse konuşmuyor.
İlginç değil mi?
Ben de çok şaşırdım ya.
Ne gör?
Yürü lan amına koydum.
Duvar senin için.
Dedim onu.
Rica ederim.
Spike yerinde.
Double var bir tane.
Arkaya ben bakayım.
Bakacak bir yer yok. Nereye bakayım?
Geldi long.
Ay maşallah.
Oh.
Ay.
Long'u gösterme, şerifi var.
Long var.
Ananı sikeyim, bekliyor piç.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Abo, abo.
Kaçıyor. Şuraya oyna, siktir et.
Adnan yine klipik.
Oturdu lan adam. Kafanı.
Adnan'ın kriptik videosunu gördüğünüz bugün de şaşırtmadı bizi. <laughs> Yok ya ne goldu.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Adnan gold oldu. Biz kaldık.
Sizin zamandan kimse kalmadı. Hepsini temizledik.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Benim şu an kaç L P gerekiyor? on L P falan lazımdı en son. dört L P falan kalmış bak. Lan nasıl çekeyim, param var. Adam vurmadım ki ben. Adnan'ın şey gördün değil mi? Yaptığını. Oğumun Adnan'dı bu arada. <laughs>
Arkada da Metin iki çarı kasıyorum amına.
Yalan söylüyor, ben değilim.
Burayı koruyorum.
O abiydi.
Burayı koruyorum.
Ben Allah'tan ölüydüm.
Tam burası.
Reis öldü.
Helal be.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Spike yerinde.
Ben buldum bir tane. Bekle. Heaven.
Heaven çıkıyor.
Adnan sinirlendi kapatma diye.
Ne gerek var? <laughs> Bak döndüm.
Dua ediyordum kardeşim böyle. Açtım ellerimi Heaven'a. Ben yerden bulmuşum onu kendim. Kardeşim bu daha güzel. Sende bu var mı?
Yüzünü
Orijinal Watkins. Watkins. <laughs> Bu gördüm lan yoruydu.
Şuna bakıyorum.
Buraya girilmez.
Buraya girmek nefesi geldi. Yani şey silahlar var mı? Çok değil.
Ama döndüğümüzün farkındalar.
Sol yakın Omen. Burada.
Omen.
Sahtekar öldü.
Gel gel Reyna'yı kaldıralım.
Görevin daha bitmedi.
Yine ait Ulti
Koru beni.
Ananı sikeyim yukarıda.
ne görecekler?
Ben kaçıyorum. Geleceğim mi oyuna?
Silahını
Biri.
Spike yerinde.
Kayınvalidenin hayatına yaşadın ha.
Bir düşman kaldı.
Oyuna geleceğim mi?
Körüm var ha.
Nice.
Karşı Claw kara.
Tamam.
Dönelim.
O bir dedik ya.
Reyna sen de orası ya.
İki tane A var.
Ah.
Düşman silindi.
Aman evladı.
Tamam silah. Reyza da.
Spike yerinde.
Gelecek yiyecek o benim yarara.
Bariyer kuruldu.
Yaptığım şey mantıklı mı sence? Spike'a gelsene.
Sakin. Gitti gitti o ya. İlkten dönmüştü.
Bir düşman kaldı.
Cypher çok destek sağladın bana. Teşekkür ederim.
Kardeş adam kapıdan geçmiş ya.
<laughs>
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Sağ.
Lan bir çekil.
Çekilin yolumdan.
Aa yakına gelmiş.
Ananı sikeyim.
Burası.
Oğlum bu adam Jackie Chan çıksın.
Orada.
Hele adam A W P ile gidiyor amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, ace atacak.
Ya bunun annesini orospu.
Yok edildi. Silindi. Ultim hazır.
As be. Heyecan yapma. Ben de kalacağım birini.
Beyler size bir hikaye anlatayım mı?
Ayıp ayıp. Ben orba aldım.
Bekle. O P düşürdük ya. Atlan sakin çıkma, kafanı çıkartma.
Spike ben.
<laughs>
Ya balını ecdadını sikeyim ama ya. Sarsı sarsı bak.
Oo.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Adam koşarak H S atıyor.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Harbi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın ama kanka.
Her yer birine bela verecek miyiz böyle?
Yok vermez. Sage yine kurtarır bizi.
Olabilir. Git intihar et.
Kal orada. Rakip öldürüldü.
Helal. Of.
Bizim oğlan pele atacak amına koyayım.
İbre tam tersine döndü.
Duvar.
Reis'in ultisi var ha.
Aygıt hocamı.
Reis'in ultisi var. Reis'in üzerine koşuyoruz. Spike alsaydın keşke. Giremediğini gördük az önce.
Gördün amın düdüğünü.
Dikkat dikkat.
Amına koyayım.
Allah rahmet eylesin.
Arada bir de ben bir tek ben öldüm ya.
<laughs>
Sat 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 koy amına koy amına.
Koş ya. <laughs> Atlan ölüyor.
Ah amına koyayım. dört artı üç.
yedi.
Bariyer kuruldu. Spike yerinde.
B tarafı jet. iki B.
Ölme Sage. Amını yolunu sikeyim. Şu oraya geç.
İyi geldin.
Bir düşman kaldı.
İyi denemeydi.
Evet.
Evet.
Oy.
Ölmedim kanka. Sen, sen sırf senin için ölmedim ha.
Adam güzel.
Yalnız ben ne oynuyorum ha? Para.
Bunlar üç ente bir de amına koyayım ya.
Ananı kapı.
Helal lan. Lan helal lan sana. Dur lan.
Adam beni kaldıracak izle.
Bariyer. Dostlarımı yok edemez.
Hayda.
Ananı sikeyim, o da kalktı oğlum, o da kalktı lan lan o da kalktı amına koyayım.
<laughs>
Çık lan.
Beyler site boş.
Kanka az küfür et gözünü seveyim.
Can var mı?
Var var. Lan. <laughs>
İyileştir.
La gelsene lan.
Bir site beyler. Beyler site.
Geliyoruz oğlum adam.
Beyler geri site bomboş.
Ka adam kaldırdı kanka.
Adam benim, ben geldim amına site'dayım. Savunmadınız zaten.
<laughs> Yalanlar her, her türlü.
Spike yerinde.
Aa.
Bu yarran buradan gelemez. Ha senin orada bir iç.
Ya.
Sage arkan geldi.
Bir düşman kaldı.
kırk yedi ben.
Aa. Bela.
Bravo. Belki de ben taşıyorum, anlamadım ki bu işi. Cem gidelim.
Gidelim.
Dur deniyorum. Anan. <laughs>
Beraber birlikte.
Kanka niye ses verdin ki Reyna ya? Neden yeni?
Ağacan nasıl Sage?
Bravo.
Çekilin yolumdan.
Sage.
İyileştiriyorum.
Sağ.
Dolduruyorum.
Kapalı kurdum.
Ay o baldızını sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Double door.
Dolduruyorum. Ne görecekler? Ayakta kalan son oyuncu.
seksen. Helal.
Bravo.
Son düşman temizlendi.
Helal be.
Şunu alın da ben bir de A'dan aşağı vururum belki.
Ben sen şeysin. Oğlum mı?
İyi değil. Kör atıyor amına.
İyi savaş.
Demiştim.
Ultim hazır.
Hepsi geldi amına koyayım. Hepsi geldi.
A gerek, A gerek. Ulti atıyorum. A gel, A gel, A gel, A gel. Koş, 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 koş.
Ya ha ulti attım görün.
Koş, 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 koş.
Sage'in ultisi var ya.
Kapatayım burayı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mid'den gidelim.
Adnan nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Heaven var.
Bir düşman kaldı.
Yani
Körünü yemedi bu arada. Körünü yemedi bu arada.
Bekle. Şimdi hani
As mı oynuyorsun?
Last of Us oynuyorum hani.
Abi mükemmel oyun ya.
Last of Us çok iyi lan, saçmalama.
Ya harbiden bir oyun bu kadar iyi olabilir yani.
Başyapıt amına koyayım.
beyler C.
Reyna ses var mı?
Diye var.
Efendim C girdiler.
Ne gittiler?
Yarak girdiler. Benim trebi kırmadan nasıl girdiler?
Bekliyorlar. Girdiler.
Ay gir buraya amına koyayım.
Girdiler ama.
C girdi.
Amına koyayım orada ne yapıyorsun? otuz bir mi çekiyorsun?
Spike C'de toprağa dön.
Orospu çocuğu ya.
otuz Clove.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun amcık?
Burası.
otuz falan vurdum. <laughs> Bravo.
Evet.
Ben de kafasına vurdum.
Yo.
Vurdum vurdum.
Body vurdun, gördüm. Tony'ye laf ediyor ya.
Oğlum Metin iki ayrı bir dünya.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Minecraft.
Bir tane sunucuda rehberim de onun için o kadar çok oynuyorum amına.
Çok farklı. Rehber ne amına koyayım ki mi?
<laughs> Bravo.
Reyna körlü mi?
Spike A'da düştü.
Efendim?
Burada.
Dönmüyorum, bekliyorum.
Bunlar yarraydı ya bunlar.
Reyna purnamsal bir şey yaptı amına.
Pikleyin. Aynen purna yaptım.
Zarfı çıktı.
Ve bela salsanız ala.
Bir düşman kaldı.
Al da belanı.
Bela bela.
Al belanı.
Arka.
Hadi la.
Saldım saldım. La saldım.
Helal be.
Aa, sen nesin be?
Adama vurdum bıraktım amına koyayım.
Adamsın.
Senin için.
<laughs> Double door bakın, double door.
Bende.
Raze'in ultisi var.
Mid var yine. Double door.
B de var. B var B.
B yaptılar.
O ne öyle ya?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Double door. Ananı sikeyim geldi double door.
Göster bana.
<laughs> Ağlayıvereceğim amına koyayım.
B yok, tamam. Adnan ultisi var Sage'in ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan bir düşman kaldı.
Alırsana bunu.
Kalk atla kalk kalk.
Daha bitmedi.
Ultisi var ha. Bak bize sakin oldu.
İnfosu yok ya.
Son otuz saniye.
Ya yiyeceğim bir yerden kesin kafama. Ben götümü sağlamı da alıyorum ya şuraya. Aynen şimdi base A F K oldu.
Kolpa gibi.
Biraz erken info oldu.
Son on saniye.
Aynen dehşet. Biri gelmiş, gidin vurun.
Ne oldu öyle ya? B B B B B B. Ama girmiyorlar, bekleyin. Double door'a bakar mısınız?
Alın. Allah.
Ya burada adam.
A'da bir var.
Çekilin yolumdan.
A iki.
Double door girmiş olabilir ha.
A giriyor A. Yok başka yok galiba, gelme. Gel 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 gel.
Adnan infolar kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Aldım bir tane short var.
Gözlerini kapat. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Yardım edin bana.
Ambeyzo A F K.
Gerçi doğru. Ha böyle daha iyi değil mi ya? Böyle yaptım. Gelsene sen de girdin değil mi?
Yok.
Bunlar çok tuhaf olmuş bunlar ya. Ha, şöyle.
C.
Gerek yoktu Belhanda. Ha doğru.
Giremedi oğlum.
Reis afık. Biri one tap yedi Adnan. Mid var. Mid var, mid var, mid var.
Double öldü. Cypher bu nasıl trap lan?
B girdi.
Bir düşman kaldı.
Helal. Gördünüz.
Spike B'de düştü.
Şurada şurada. Adnan arkandan girmiş. Allah belanı vermesin.
Aa! seksen.
<laughs> Elinize sağlık.
Yat lan aşağı.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Gerçek.
Adnan görüyorsun değil mi yine? <laughs> Gel gel. Ulan Adnan. Ulan Adnan tezgaha getirdi bizi. Nasıl M V P bu? Bir şey diyeceğim. Nasıl M V P bu? İmkanı yok. Bak yedi asist almışım. on kere ölmüşüm. Ya bu oyun bozuk. Al. Bak bak seri bak.